Balık kokuyorsun. Balık mı yedin? Güzel miydi peki? Dekolteni yesinler. Bir şey söyleyeceğim. Adım ne benim? Ben kimim ben? Şşt. Ben kimim?
Dede. Dede.
Bir şey söyleyeceğim.
Benim adım ne dedim? Bir şey söyleyeceğim sana. Sen nasıl pırt yapıyorsun? Nasıl? Nasıl yapıyorsun? Tam sesini çıkaramıyorum. Evet. Peki Tata nasıl öksürüyor? Evet. Efendim? Ah. Evet, o göz senin göbeği. Oh! Bir kızgın bak bana, bir kızgın bak. Ay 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 ay. Ay çok korktum ben bu kızdan. Sana bir şey sorabilir miyim? Bir abiyi çağırır mısın? Abiyi çağırır mısın bir? Büyük olanı, en büyüğü. Ali! Ali! Aa, televizyonu mu açtın? Televizyonu mu açtın? Leyla, ben gidiyorum şimdi. Tamam mı? Oyunumu oynayacağım. Akşam geleceğim. İnşallah. Ben kimim Leyla?
Baba.
Ben kimim? Adım ne benim?
Dede.
Leyla, bir daha soruyorum. Gülme bana ve ben kimim? Benim adım ne?
Dede.
Dede değil kızım. Kimim ben?
Dede.
Dada, dede, baba, anne, anne. De bakayım. Anne. Leyla, son kez soruyorum.
Dede.
Benim adım ne?
Baba.
Bakın. Tabii ki Leyla'nın evde en çok düşkün olduğu kişi benim. Gerçekten benim. Ben bu çocuğu diğer iki yavruma hiç yapmadığım bir şey yaptım. 8-9 ay koynumda yatırdım. Aynı yatakta uyuduk biz. Baba diyor ya. Baba diyor. Dada diyor. Dede diyor. Anne demiyor. Çünkü zor. Anne. Baba çok kolay. Baba. Dada. <laughs> Bence asla bilinçli bir şekilde söylemiyor bunu. Bu bilgiyi paylaşmak istedim.